Soğudu. Çünkü başka, başka işlerim vardı. Başka videolar çekiyordum. Şöyle gördüğünüz gibi asla yıpranma, dökülme, kırılma, bükülme hiçbir şey olmaz. Bakın. Hamur da değil zaten. Bakın gayet pişmesi de yerinde. Bu şekilde umarım herkesin işine yarayacak güzel lavaş ekmekleri çıkarttık. Bakın mesela en güzel şekilde pişmiş. Asla. Herkese merhabalar. YouTube'un Fırını, Sanal Fırın'a hoş geldiniz. Daha önce kanalımda iki farklı lavaş ekmeği tarifi paylaşmıştım. Bir tanesi döner ekmekleri için, diğeri de çiğ köfte lavaşıydı. Bu üçüncüsü oluyor. Bu videomda çavdar unlu lavaş ekmeği nasıl yapılır bunu öğreneceksiniz. Peki neden çavdar unlu ve bu ekmek nerede kullanılabilir? Yine aynı dönerde, çiğ köftede kullanabileceğiniz gibi aynı zamanda ekmek olarak da tüketebilirsiniz. Bunun bir özelliği şu: eğer ustam ben ne yaptıysam bir türlü e, lavaşlarım e, yumuşak olmuyor, dökülüyor, kuruyor, çıtır oluyor diyenler için birebir tarif. Çünkü çavdarın böyle bir nemli bir e, nem tutma özelliği olduğu için, nemli bir yapısı olduğu için e, istediğiniz kadar pişirin, e, istediği kadar beklesin, asla kuruma, dökülme yapmaz. Çavdarın böyle bir özelliği var. E, bu şekilde düşünenlerin yapabileceği, aynı zamanda işte biraz daha az glutenli yiyeyim e, düşüncesiyle e, ekmek yemek isteyenler için de e, tavsiye ediyorum. Aynı zamanda mesela saf çavdar ekmeği yaptığınız zaman içerisi böyle e, her zaman pişmeyebiliyor. Biraz hamurumsu kalıyor. Onu çektirmek biraz zor. İşte e, hem çavdar yemek istiyorum lezzetli, hem de içerisi hamur olmasın düşüncesiyle bir ekmek yemek istiyorsanız bunu da aynı şekilde ekmek olarak kullanabilirsiniz. Çok güzel bir e, tariftir. Yapanların yüzde yüz memnun kalacağına eminim diyorum ve videoya başlıyorum. Videoya başlamadan önce videomu beğenip paylaşmayı, kanalıma abone değilseniz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Kullanacağım malzemeler üç yüz gram baklavalık böreklik un, yüz elli gram saf çavdar unu, üç yüz mililitre su ve on gram tuz. Tezgahımın üstüne unlarımı döküyorum. Önce unları güzelce birbiriyle karıyorum. Tuzu da ilave ediyorum. Evet, undan bir havuz oluşturuyorum.
İçerisine suyu döküyorum. Su musluktan bu arada, ılık su değil. Hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Bunu bir kabın içerisinde yoğurabilirsiniz. Ben bu şekilde yoğurmayı tercih ediyorum. Taşmaması için de öncelikle havuzun ortasındaki suyu böyle unun içerisinden gıdım gıdım alarak burada yoğunlaştırıyorum. Ardından bütün malzemeyi karıştıracağım. Evet, gördüğünüz gibi havuzun ortasındaki su yeterince yoğunlaştı. Artık hepsini karıştırırsak taşma yapmayacaktır. Evet, hamurumu bir iki dakika yoğurdum. Kullanmış olduğunuz una bağlı olarak e, suyu daha az çekebilir. Onun için suyu e, üç yüz gramdan değil de, yani üç yüz mililitre'den değil de iki yüz yetmiş beşten verin. E, daha çok su isterse daha sonradan ilave edebilirsiniz. Hamurun yumuşağı düşmesin. Şöyle bir streçle hava almayacak şekilde sarıyorum. Kendi kabına alıyorum. Bu şekilde bir yarım saat dinlenmeye bırakıyorum. Evet, hamurum yarım saat dinlendi. Hamuru şimdi streçten çözüyorum. Şöyle çözdüm. Unla şöyle bir rulo haline getiriyorum. seksen gramlık bezelere bölüyorum. Evet, seksen gram beze yaptım. Şu bir parça kaldı. Bunu da şöyle hepsine üleştirelim. Yani paylaştıralım. Şöyle. Tamamdır. Yaklaşık seksen beş doksan gram denk gelmiş oldu bu sefer. Öyle yapınca. Evet, bezelerimi şöyle güzelce sıkı sıkı yuvarlıyorum. Gördüğünüz gibi. Daha önceden unlamış olduğum tepsiyi alıyorum. Tezgahınızın üstünde de bırakabilirsiniz. Ben farklı hamurlar yapacak olduğum için tezgahımın boş kalması gerekiyor. Çünkü çalışmalara devam ediyorum. Farklı videolar da çekiyorum sizler için. iki, dört, altı, sekiz, dokuz adet çıkmış oldu. Üstlerine bir az bir un eliyorum.
Kendi streçini tekrar üstlerine örtüyorum ki kuruma yapmasın. Bu şekilde bir yarım saat daha dinlenmeye bırakıyorum. Evet, hamurlarım yarım saatte bu, burada dinlendiler. Şimdi sıra geldi hamurları açmaya. Evet, lavaşlarımı açacağım şimdi. Tepsim burada dursun. Şöyle ununu silkeleyeyim de dursun. Tekrar bu tepsinin içerisine alacağım çünkü şeyleri. Açmış olduğum yufkaları. Evet, tezgahıma bir un serpiyorum. Şuradan ilk ezdiklerinden başlayalım. Hadi bismillah. Evet, yeterli incelikte açtığım lavaşları tepsime alıyorum. Evet, ben fırın tepsimi kızdırdım. İki, ocağın iki gözünü de açtım. Yüksek ateşte pişireceğim. Lavaşlarınızı daha sonradan şöyle elinizle de çekme yöntemiyle daha da ince hale getirebilirsiniz. İsterseniz, eğer kalın düşmüş diye görürseniz veya daha da ince olsun gibi isterseniz daha da inceltebilirsiniz. Evet. Tamamdır. Un dökülmüş de un yanıyor biraz. Bu arada tepsinizi kızdırmadan başlamayın. Yoksa kuruma yapabilir. Mutlaka tepsinizi kızdırıp başlayın pişirme işine. Gördüğünüz gibi çok güzel pişiyor. Tepsi de önemli. Tepsiniz veya sacınız böyle alüminyum gibi, yani ısı iletkeni çok olan alüminyum bakır gibi bir şey olursa daha iyi sonuç alırsınız. Benim tepsim teflon kaplamalı alüminyum. Bunları ankastre fırınlar için özel yaptım aslında. Fırın tepsisi ama bu şekilde de kullanıyorum ben. E, gayet de kullanışlı. Evet, çavdarlı lavaş ekmeklerimi hepsini pişirdim. Yaklaşık iki saat soğudu. Çünkü başka, başka işlerim vardı. Başka videolar çekiyordum. Şöyle gördüğünüz gibi asla yıpranma, dökülme, kırılma, bükülme hiçbir şey olmaz. Bakın. Hamur da değil zaten. Bakın gayet pişmesi de yerinde.
Bu şekilde umarım herkesin işine yarayacak güzel lavaş ekmekleri çıkarttık. Bakın mesela en güzel şekilde pişmiş. Asla. Evet, hep birlikte lavaşlarımızı başarılı bir şekilde yaptık. Gördüğünüz gibi istediğimiz kadar böyle e, topladık. Hiçbir şekilde dökülmedi, yırtılmadı. Çünkü dediğim gibi çavdarın böyle güzel bir özelliği var. Sizler de yapın, yüzde yüz memnun kalacaksınız diyorum ve videoyu sonlandırıyorum. Yeni tariflerle, yeni videolarla görüşmek dileğiyle Sanal Fırın'da kalın. Hoşça kalın.